Buluşalım mı?
Ee,
Hava dolunay. Sahile gideriz. Ha? Moda taraflarına. Şarap içelim mi?
ee, içelim.
Tamam. Yarım saat sonra Moda'da.
Tamam.
Öptüm.
İçelim. Hani sen içkiyi bırakmıştın?
Bıraktım.
Bok bıraktın. İçecek mi?
İçmeyeceğim. Çocukluğumdan beridir anneme yalan söylerim. Bu huyum bildiği için bana hiç güvenmez. Artık kırk yaşıma geldim. Anneme yalan söylemek istemiyorum.
Annenle tanışmak istiyorum. Senin gibi tatlı bir çocuk yetiştirdiğine göre kendisi de baya baya tatlı olmalı.
Bu içkiyi de kim icat etti acaba? Başımın belası. Hayat neden sürekli insanı test eder? Ee,
Sağlığımıza.
bir televizyon programında görmüştüm. Ee, iki kişi var, ikisi de aynı anda şarap içiyor.
Hı hı.
Birisi şarabı içiyor, diğeri böyle ağzında dolandırıyor falan, sonrasında da tükürüyor. Ama bir bakıyorsun ikisi de aynı anda sarhoş. Çok enteresan değil mi?
<laughs> Evet.
Ben deneyeceğim.
Ben de.
Hadi.
İşe yarıyor mu ne?
Oluyor gibi.
Hadi bir daha.
Hadi. İyi yırttın Selim.
Çok güzelsin.
Ben mi dedim onu?
Ben dedim.
Ee, bana mı dedin? <laughs> Yani dalga mı geçiyorsun benimle? <laughs> Çok saçmaymış. <laughs> Hakikaten ciddi söylüyorum, dalga mı geçiyorsun benimle?
Ya hayır.
<laughs> Ya çok saçma ama yani. <laughs> Yani beni hiç kimse beğenmedi ki. Ya hayatımda hiç kimse beni beğenmedi. Öyle bir anım yok. Yani tarihimde yok. Ben öyle <laughs> beğenilecek biri değilim ki.
Mesela kirpikleri.
Normal kirpik işte. Ne, ne var ki?
Çok güzeller. Yanakların.
Yanaklarım... <laughs> Normal alkolik yanakları işte. <laughs> Ne? İzmir'de bayağı bulabilirsin böyle yanakları. <laughs> Ben şimdi biraz kendimi iyi hissetmiyorum. Ben ne yap biliyor musun? Bence sen kendine uzun boylu, yakışıklı, bıyıklı falan bir adam bul. Ben çünkü sana layık birisi değilim.
Öpüşelim mi?
Ay, ay, Allah Allah. Ben burada durur musunuz lütfen?
Niye öpüşmüyorsun benimle?
Biraz kalbim hızlandı, anladın mı? Sahilde böyle e, kalp krizinden ölen bir gerizekalı olmak istemiyorum çünkü çok saçma bir ölüm olur.
Sen beni beğenmiyorsun.
Hayır, hayır. <laughs> Ne alakası var? Bence sen çok güzel bir kızsın.
Sen beni çirkin buluyorsun.
Hayır, şey tersine mi döndü?
O zaman öp beni.
Gerçekten yani ateş bastı şu anda bana.
Hadi gel yanıma.
Benim babam kalp krizinden öldü. Senin bundan haberin var mı acaba?
Şşş, ne yapıyorsunuz lan siz burada?
İşte en korktuğum şey. Beni öldürecekler, ona da tecavüz edecekler. Açıkçası bana tecavüz edilmesini tercih ederdim. Ölmekten iyidir.
Canım, biz birlikte olmaya geldik.
Nasıl?
Beraber olalım istedik.
Korktuğum şey başıma geldi.
Siz kendinize bayağı kuytu bir yer seçmişsiniz. E burada bağırsanız da kimse duymaz. Biz de tecavüz edelim dedik.
Ee, kime?
Bakın bu yaptığınız çok saçma. Burası şehrin içi ya. Ayrıca biber gazım var.
Arkadaşlar bence hiç saçmalamayalım. Biz de zaten gidiyorduk. Ee, yani e, yani e, bu aramızda da kalabilir. Ben hiç kimseye hiçbir şey söylemem, tamam mı? İçimdeki canavarın çıkmasından çok korkuyorum. Eğer ortaya çıkarsa Aşıl anında terk eder beni. Hayır, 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 hayır. Hayır, çirkinleşmek istemiyorum.
Hayır, hayır. E, lütfen, hayır, hayır. Çıkma. Adınıza kodutturmayın lan! Anasını siktirtmeyin lan! Hevesini siktirtmeyin lan! Amınıza kodutturmayın lan! Nasılsınız amına kodutturmayın? Sektirin gidin lan! Yürüyün!
Kahraman aşkım benim. Kahramanım.
Of. <laughs> Dur, dur.
Yerim seni.
İçimde kro bir adam var. Çok ama çok sinirlendiğimde bu adam ortaya çıkıyor. Acaba ben hangisiyim? Acaba ben kimim?